Ki sen kimsin dedi, ben Havva'yım dedi. Nedir manası dedi. Diriden yaratılma dedi. Şimdi Allah dileseydi dedim kıymetli dostlarım, Avrupa'daki kardeşlerimize. Havva annemizi yaratırken Adem babamızın başının üzerindeki kemikten yaratabilir miydi? Yaratırdı. Niye yaratmadı? Hanımlar başımızın üstüne çıkmasınlar diye. Şimdi kızacaksınız bana. Peki Allah dileseydi Adem babamızın ayaklarının altındaki kemikten kadını yaratabilir miydi? Evet. Niye yaratmadı? Kadınlar ayaklar altına alınmasın diye. Nereden yarattı? Sol kaburga kemiğinin en sivri noktasından. Nereye denk geliyor? Kalbe. Yani bir kadının yeri babasının da kocasının da oğlunun da neresidir? Kalbidir. Her kadın erkeğin sol yanıdır. Yani kalbidir. Allah hiçbir yere sığmam ama mümin kulumun kalbine sığarım dediği yere kimi koydu? Anneyi koydu. Rahim.